İkinci seriyle karşınızdayım. Evet, bu ikinci seri. İki tane serimiz var artık. Eğer bir tanesi yok ederse bu seriye devam edeceğim. Ee, şehrin serisi biterse e, bu seriye başlayacağım. Bu seride e, bilmiyorum. Silahlar var. Zombiler yerin altına çıkıyor. Zombileri böyle vuruyoruz. Kanları falan çıkıyor. Bombalar da var. Böyle silah. Aha çıktı. Bakın. Şimdi kafasına vuracağım, tek yiyecek. Allah, koluna vurdum, kol çıktı. Bakın. Aa, cık cık. Kafasıyla vuruyor. Bak, iki kolu gitti. Şu an neresine vurursam tek yiyecek. Bakın kanlar. Kanları çıktı. Kafasına vurduğunuzda tek yiyor. Aa, ayakla kafasına ve karnına vurduğumuzda tek yiyor. Ayağına ve koluna vurarsak tek yemiyor. Ama bu çok hızlı. Ah, nane yedim, nane yedim, nane yedim, nane yedim, nane yedim. Vallahi bastım, vallahi bastım. Oo. Headshot. Tam tam on ikiden. Benim hızlı ev yapmam lazım. Buradaki zombiler çok güçlü. Ya. İyi ki arkama baktım yoksa. Haydi yok yok değil, yok yok. Tamam, yok. Bu zombiler sadece bana değil, hayvanlara da saldırıyor. Oo, yok. Bu zombiler beni çok korkutuyor. Her an bir yerden çıkabilir. Ha bak oradan gidiyor, beni fark etmedi. Beni nerede? Heh, tavuğu gördü, tavuğu. Bunlar hayvanlarla saldırıyor. Lan mermiyi niye doldurmadı bu? Ah, doldurdu. Aha. Aa, cık cık. Hayır. Ah. Şu an bir tane Herobrine gelse saldırırım. Al bunu kafana.
Şu, bir tane Herobrine gelsin kafasına sıkayım ya. Herobrine gelsin de kafasına sıkayım. Gelmiyor arkadaşlar. Ne biçim yerde doğdum, bu ne? Her yer sesi de sanki bu an gelecekmiş gibi. Ya bak. Ya yanlış da koydum. Evi küçük yapacağım. Büyüye gerek yok. Ben niye böyle sakarım? Bir türlü koyamadım bir bloğu. Şöyle. Burada hayatta kalmak çok zor. Silahım nasıl bakın. Atayım bir. Yerden böyle gözüküyor. Can yok değil mi? Senin atın bana lazım. Bay bay. Ya lan ben niye bunu öldürdüm? Ben bu eti yemem ki. Ama yememiz gerekiyor. Yemeyeceğim. Yemem ben onu. Şunu bir de şöyle yaptık, tamam. Öyle. Evimizi yapalım. Babam, ben. Tak. Tak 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 tak. Tak tamam. Bir çatışma masası. Baksanıza. Ama ben bunu görmüştüm. Ama madem de gerekli oluyormuş. Bu nasıl yapılıyor? Oha, baya da ay ne maşallah bu da değerliymiş ha. T N T balkabağı kağıt. Hmm. Bu nasıl yapılıyor? Yani beş tane. Bu nasıl böyle?
Bunlar da böyle yapılıyor. Kolaymış bu camların yapımı. Kolaymış yani. Haydi bakalım. Hayatta kalabilir miyim sence arkadaşlar? Çürük et yerim. Domuz etini yemem. Aha. Gel buraya. Aa, ya. Kaç gel buraya. Gel buraya. Kafanı şimdi bu tam kafadan headshot. Nasıldı? Arkadaşlar, arkadaşlar geldi geldi geldi. Oo, headshot'ı bir koydum. Şu yapımlara bir bakayım. Aha, altı silah. Bu bende olan silah bu. Oo, değerliymiş şu an. Oğlum çok iyiymiş. Bu. Aha. Şimdi tamam. Bu böyle. Şöyle kırıl artık. Heh. Şu an arkadan bir tane zombi geliyormuş gibi hissediyorum. Açmıyor. Eda kapı yapmadım. Ya nane yedim. Artık yemedim. Tamam. Ne yapacağız? Arkadaşlar abone olup like atarsanız envanterime envanterime yatak gelecek. Hadi aboneleri bastırın. Geldi. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. İlk gecem başlıyor. Abone olduğunuz için envanterime yatak geldi. Şimdi atlayacağım buradan. Var yok yok mu? Olsa var ya. Topuğunuzu sıkarım lan. Yokun yok. Bakın yokun ha. Olmayın bak. Gelmeyin, yaklaşmayı cesaret bile etmeyin. Yoksa tamam. Yok bir yerdeler bunlar. Bak bunlar öldürdüklerinde böyle etlerini falan yiyorlar bu zombiler.
Ya ya. Aa, beni göremiyorum şarkısı şu an. Aa, lan. Koluna vurdum yanlışlıkla, koluna vurdum. Kafasına vuracaktım, koluna vurdum. Gel gel. Yürü git. Bakmayın bana, görmeyin. Ya bunlar yakına bana çete olarak saldıracaklar. Şu silahlar var ya. Şu silahlar olmasa ne yerim. Ş- şöyle. Bak. Ben daha çok bakacağım o silahlara. Bu mermi nasıl yapılıyor? Hı? Hmm. Bu belki atış falan yaparım. Hı. Hmm. Peki biz o beyaz tabancayı nasıl yapacağız, onu göstersene. Onu göstermiyorum. O beyaz tabancayı bulursam altın silah yapacağım. Altın silah yapıp herkese kafasına bam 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 bam. İlk önce altı kıracağım. Ama bak tam da oradan bakıyormuş ha. Ya mermiyi değiştireyim yanlışlıkla. Gel. Ne oldu? Öyle sinirlenmek de olmuyor. Gözlerine bak. Çıktı mı? Şu şeyleri alalım, değerli onlar. Altın yaparım. Hı. Şöyle kırıl artık, kırılmıyor. Kapıyı da değiştirdim, zor kırıldı. Hmm, ben bugün sesi bilmiyorum. Ses çıkmıyor falan. Duyuyor musunuz mu sesimi? Oradan alacağım, atlayacağım. Kırdım.
Aslında o sesleriniz var ya. Sönecek yakında. Aha. Bu macerayı kaçıramam. Tam da kafana. Yürüyüşü de gerçekçi. Neresine vursam kolundan vuracağım. Sen kolsuz kalmak istiyorum. Ya da kafandan tek alacağım. Boşuna enerji harcamam ben. Öyle bir sıktım ki karnı da gitti. Bunlardan çikolata yenilmez de. Ah, atladım. Bam. Bam. Bam bam bam. Oo, bam. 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 Bu etleri yememiz gerekiyor. Yoksa nane. Eskiden ben zehirli, e, zehirli zombilerinden çıkan Minecraft oynarken e, böyle ölüyoruz falan, <laughs> yarım kalbimiz kalıyor falan zannediyoruz da. Ve herhalde o güncellemenin kaldırdılar artık. Ben yiyorum, hiç, hiç umurumda olmuyor. Hmm. Bir altın tanesi yapmamı çok mu kaldı az mı? Ana. Bu zombilerden korkmuyorum ben. Daha yeni korkuyorum ama artık tam avcısı oldum. Kafalarına kafalarına vururum. Arkadaşlar bu modu e, altmış abonede göster, altmış beş abonede gösteririm. altmış beş çok oldu, altmış altmış. altmış abonede gösteririm. Ama abone ol. Yoksa göstermem. Ya bugün sesim çok az geldi. Sesim, sesim bak gözük ay konuşma kesim gel gelmedi. Kesim gelmiyor bak. Kesin gelmiyor. Çok az çıktı bugün sesim. Işık açıkken bıraktık. Hmm. Var mı lan zombi? Allah. İyi insanlar onun üstüne gelirmiş.
Nerede nerede? Aa, bak öldürünce yüz gün kaldı. Üzüldü üzüldü. Gel buraya. Senin nesin lazım bana. Al bunu. Aa, bam. Bam diye kafa bam diye vurdum. O ne? He, olmuş. Şu an hiçbir şey gerek kalmadı. Silah bile var, taş kılıcı da gerek yok. Sadece bir altın, bir altın lazım. Ya siz her yerde misiniz? Bir tane değil beş yüz tane geldi. Naneye gidelim. Evi yolunu unutacağım. Gelme lan. Aha tamam. Arkadaşlar. Hayır. Nane yiyeceğim, nane yiyeceğim, nane yiyeceğim. Aa. Üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkardım. O nasıl geliş lan? Ödüm koptu. Var ya, o nasıl bir şeydi? Bir korktum. Bir zombi istedim, beş yüz zombi geldi. Evim küçük oldu. Cam eklemeyeceğim. Bunlar beni kesin görür. Ya. Al bak, ineği almışlar. Alın size. Kolum gitti oradan. Şimdi kafa gidecek. Bam. Bam. Ah. Karşı yere gitmeyeceğim. Orada kaç zombi vardır kim bilir. Oo, ulan.
Arkadaşlar ikinci seri de böyle. Bir tane bir seri biterse diğer seriye başlayacağız. Yarınki bölüm şey şehirde gelecek. İşte var ya, akşam gibi görünüyor ya. Bir gezme, gezelim. Aa bak. Aa bak oradaymış. Son anda kaçmışım. Gel gel. Al. Alayım. Türkiye tamam. Aa envanterimde vardı. Evet. Evet, tamam. Aldım. Yani şuraya. Ne arabam coçu. Drift atacağım. Atamıyorum. Atamıyorum. Lan burada kaldım. Atamıyorum resmen. O ben nereye gitmişim şurada? Hmm. Gidelim eve. Hadi gel gezelim. Arabamla. Daha çok zombi, daha çok altın. Gelin lan. Var mı lan bana yan bakan? Yok. Yerden çıkan o sırada zombi. Zombi sesi geliyor. Var mı lan zombi? Aha. Geç. Bir gitti. Ya. O sıra sonra en önemli yerde mermi bitti. Sen kimsin benim etim lan, gel buraya. En önemli yerde de kafasından tek yollayacağım. En önemli yerde mermi bitti ya, şaka gibi.
Olasılığı. Ne oldu? Hayır hayır hayır. Hayır. Ne oluyor? Ya dışarıda yine zombi var. Altınlar, altınlarım var mı? Bitti mi? Ama bu